Düşünün, dünyanın en güçlü iki ayısı ölümüne kapışıyor. Kim kazanırdı? Düşünün, bir yanda kuzeyin buz krallığından gelen Grönland kutup ayısı. Bembeyaz kürkü, 600 kiloya varan dev gövdesi ve kilometrelerce öteden koku alabilen burnuyla tam bir ölüm makinesi. Diğer yanda Alaska'nın vahşi ormanlarının devi boz ayı. 3 metreye yaklaşan boyu, çelik gibi kasları ve tek pençe darbesiyle bir geyiği yere serebilecek gücüyle karşısına çıkan her canlıya meydan okuyor. Eğer bu iki dev karşı karşıya gelseydi, kutup ayısı dayanıklılığıyla, bitmeyen takibiyle baskı kurardı. Boz ayı ise ham gücü ve kısa mesafedeki patlayıcı saldırısıyla üstünlük sağlamaya çalışırdı. Sonuç, buzla kaplı bir arenada kutup ayısı avantajlı. Orman zemini ve sıcak iklimde ise boz ayı rakibine diz çöktürebilir. Hangisi kazanırdı? Kararı siz verin. Yorumlara yazın.